Merhaba banban bisiklet takipçileri. Bugün sizlerle birlikte bisiklet rublemizin nasıl söküldüğünü göstereceğim. Bunun için gerekli olan parçamız şöyle bir şey. Şunun gibi bir parça lazım. Bu olmadan sökemezsiniz. İlk öncelikle bu anahtarımızı bunun tam ortasına sokuyoruz arkadaşlar. Soktuktan sonra ben bunu biraz gevşetmiştim. Bunu bir anahtar yardımıyla veya varsa başka bir anahtarınız onunla söküp ondan sonra böyle çeviriyorsunuz. Böyle çevire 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 buradan çıkıyor. Bunu koyalım şöyle. Bunu bunsuz çıkartabilirsiniz. Ama bunun içinde bir şey daha var. Bu çıkmaz. Var mı burada? Şurada göstereyim. Bu çıkmaz arkadaşlar. Bu arada takılı kalır, bunu çıkartamazsınız. Bunu da tekrardan bunun yardımıyla buraya sokup böyle çıkarmanız gerekiyor. Evet, bu videomuz çok uzun olmadı ama faydalı olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.